Arkadaşlar şu ülkeye çocuk yapmayın diyoruz. Bu ülkede katil dolu diyoruz. Bu ülkede ekonomi yok diyoruz. Ülke daha da kötüye gidiyor diyoruz. İnsanlar normal değil genelde diyoruz. Çocuk yapıyorlar. Sonra öldürülüyor çocuk. Sonra herkes üzülüyor. Arkadaşlar acaba o çocuğun o şekilde acı çekmesinden acaba biz sorumlu olabilir miyiz? O çocuk doğmasaydı o acıyı çekmeyecekti. Yani insanlar niye bunu anlayamıyor? İnsanlar şöyle düşünüyor. Çocuk ya öyle şey mi olur? Bak ben bunu söylediğimde öyle şey mi olur? Sen niye böyle düşünüyorsun? İşte şöyle böyle. Arkadaşlar acı gerçekler diye bir şey var. Hayatı acaba toz pembe mi görüyor insanlar? Bir sıkıntı var arkadaşlar. Toz pembe ise niye şikayet ediyorsunuz? Ya da etmeyin, hiçbir şikayet etmeyin. Mükemmel deyin. Katil yok. Hiçbir şey görmeyin. Çocuk yaptıktan sonra öldürülüyor. Buna üzülüyor yakınlarım. Size demiyorum bunları. Kardeşim çocuk yapma yapma. Hani daha ne kadar söyleyeceğiz? O çocuğun geleceği yok, yok, yok. Bunu daha ne kadar söyleyebiliriz? Hayatta yalnız kal diyorum ben yakınlarıma. Gene de o çocuğu yapma. Yani çevremde bu tarz böyle küçük çocuklara da söylüyorum ben. Mesela liseye gidiyor. İşte diyor ki ben çocuk yapacağım şöyle böyle. Diyorum ki artık bilinçlendirmek gerekiyor. Diyorum ki sakın yapma bak ülkenin durumu vahim. Her şey ortada diyorum. Haklısın Merve abla diyor ve yani birazcık da şimdi 25 yaş öncesinde insanlar yani bizler biraz safız arkadaşlar. Yani düşünemiyoruz bazı şeyleri. Bu yaştan önce yapanları anlıyorum ama bu yaştan sonra yapanları anlayamıyorum çevremdeki. O zaman niye katil var? Niye ekonomi kötü diyor herkes? Ya da gerçi demeyenler de görmüyor sanırım. Gözlerine şey bağlamışlar. Neyse o konuda yorum yapmayacağım. Yani her şey ortada görüyorsun. Çocuk hatta ikinci çocuğu bile yapıyor. Ben şok oluyorum. Sonra görüyoruz şurada öldürüldü, burada öldürüldü. Ne bekliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Çok merak ediyorum.